Anadolu Ajansı İskenderun muhabiri Ali Kemal Zerenli, gönlünün sultanı Neslihan ile bir ömür birlikteliğe evet diyerek dünya evine girdi. Diamond'da gerçekleştirilen düğün merasimine İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, resmi kurum ve kuruluş temsilcileri, gazeteciler ve yakınları katıldı. Düğün töreninde gelin ve damat aileleri Nagihan Ahmet Fırıncı ile Mehmet Melike Zerenli çifti konukları kapıda karşılayarak yakından ilgilendi. Gazetecilerin yoğun katılım sağladığı törende çiftin nikah merasimi de gerçekleştirildi. Nikahta İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, Erzin Belen arası Otoyol Bölge Jandarma Komutanı Jandarma Üsteğmen Ali Sezer Ermenek ile Hatay Basın Cemiyeti Başkanı Hikmet 31 de şahitlik yaptı.
Baba adınız? Doğum yeriniz? Teşekkür ediyorum. Damat Bey, adınız ve soyadınız?
Ali Kemal Zerenli.
Anne baba adınız?
Mehmet Melike.
Nikah memurunun kıydığı nikah sırasında çift davetlilerin huzurunda hayatlarını birleştirmek için evet diyerek mutluluğa ilk adımlarını attı.
Ömür boyu mutluluklar dilerim.
Zerenli ve Fırıncı ailelerinin kıymetli evlatları Neslihan ve Ali çiftinin nikahlarına şahitlik ettik. Kendilerine mutluluklar diliyorum.
Nikah cüzdanı Emniyet Müdürü Güneş ve Hatay Basın Cemiyeti Başkanı 31 tarafından geline takdim edildi. Nikahın ardından sahneye çıkan çiftler ilk danslarını konuklarının alkışları eşliğinde yaptı.
There's only you in my life, the only thing that's mine.
Davetlilerin de piste katılımıyla eğlence dolu anlar yaşandı.
Your every step I make.